Şimdi biz yağ yakan çay tarifi vereceğiz. Bir de yağ yakan ve ödem atan detoks tarifi vereceğiz.
Evet. Evet. Aynen.
Bunlar çok önemli. Kağıt kalemlerini hanımefendi ve beyefendiler lütfen alsınlar.
Hı hı.
Ekranlarınızın başına geçin. Kağıt kalemlerinizi alın. Ben yazayım mı istersen?
Evet, çok sevinirim.
Hiç seni yormayayım.
<chuckles> Estağfurullah.
Rica ederim. Estağfurullah. Yazım da kötüdür ama çok iyi değildir. Şöyle biraz orta.
Öncelikle yağ yakan çay tarifimizi verelim.
Tamam. Yağ yakan.
Evet.
Benim de yazı. Vallahi.
Benim yazılarım daha kötü, emin olun. <chuckles>
Yağ yakan çay. Şimdi evet.
Evet, 2 tatlı kaşığı beyaz çay kullanacağız.
2 tatlı kaşığı beyaz çay.
Beyaz çay, evet. Artık aktarlarda bulabiliyorlar, marketlerde de satılıyor yine.
Hı hı.
Bir tatlı kaşığı biberiye koyacağız çayımızın içerisine.
Tatlı kaşığı biberiye.
Hı hı. Bir tatlı kaşığı hibiskus koyacağız.
1 tatlı kaşığı
Kaşığı hibiskus koyacağız. Aynen. Yarım limon koyacağız. Yarım limon ama kabuklarıyla birlikte, onu özellikle belirtelim. Limonu soyup koymuyoruz.
limon.
Yarım limonu dilimliyoruz ve kabuklarıyla birlikte kullanıyoruz bu çayımızın içerisinde.
Kabuklu. Ben kabuklarını yemeyi de çok seviyorum bu arada limonun.
Evet. Ve bir çubuk tarçın koyuyoruz.
1 çubuk
Bir çubuk tarçın koyuyoruz.
tarçın.
Evet. 3-4 tane, 3-4 adet diyelim, tane karabiber koyacağız.
Adet karabiber.
Tane karabiber koyacağız. Evet.
Adet dediğimiz için tane yazmadım.
Küçük küçük taneler. Ha, evet.
Evet, şöyle yazayım ya da yanına.
Adet karabiber koyacağız.
Yanlış anlaşılmasın, tane diyelim.
Evet.
Evet.
Bunun hepsini 1 litre sıcak suyun içine koyuyoruz, tüm malzemeleri.
1
1 litre sıcak suyun içerisine, kaynamış suyun içerisine koyuyoruz.
litre sıcak suya.
Evet.
Evet.
Ağzını kapatıyoruz. Ağzı kapalı olarak demlenmesi önemli. Ağzı açık olarak demlediğimiz zaman bunun içerisinde uçucu yağlar da var. Onlar sıcak suyla karıştıkları takdirde uçarlar ve biz onların etkisinden faydalanamayız.
Hı. Hı hı.
Dolayısıyla sıcak suyun içerisine bütün malzemeleri koyduktan sonra özellikle cam kaplar tercih edelim bunlar için. Mesela bir litrelik bir kavanoz olabilir örneğin.
Hı hı.
Ağzını kapatıyoruz. Yaklaşık 15 dakika kadar bekliyoruz. 15 dakika demliyoruz.
Dakika demli.
Demliyoruz. Evet.
Demli.
Gün içerisinde bitiriyoruz bunu. Yavaş yavaş, aheste aheste. O 1 litre bir gün içinde bitecek.
Bir gün içinde bitiriyoruz. Hı hı.
Ertesi gün tekrar bir kez daha hazırlıyoruz ve bu yağ yakan çayı biz maksimum bir hafta kullanıyoruz.
Maksimum bir hafta.
Maksimum bir hafta kullanıyoruz. Bir haftadan
O çok önemli. Şöyle yazalım.
sonra genellikle kullanmamayı tercih ediyoruz. Çünkü hem bu tür bitki karışımlarına Az önce şeyde de bahsettik. Tarçın, zencefil, zerdeçalda da bahsettik. Sürekli kullanımı bazen karaciğerde birikmeye neden olabiliyor. Bunu istemiyoruz ama kısa süreli kullanımları vücutta gerçekten önemli etkiler yapıyor.
Hı hı.
Yağ yakıyor, hakikaten yağ yakıyor. Yani ben bunu kullandığım danışanlarımda ölçümlerini yaptığımız zaman bir haftanın sonunda ciddi anlamda 1 kilo veriyor mesela. Yağ kaybı 1 kilonun da üzerinde olabiliyor.
1 kilonun üzerinde olabiliyor.
Aynen öyle olabiliyor. Bir hafta içerisinde farkı görebiliyoruz. Ama dediğim gibi bu konunun altını çizelim. Hani bir hafta dışında, maksimum 10 gün dışında kullanmayalım. Ha tekrar yapmak isterseniz eğer bir 10 günlük ara veririz. 10 günden sonra tekrar bir hafta daha uygulayabiliriz.
10 günlük aralarla yapabiliriz. Peki şunu da sorabilir miyim Feride?
Tabii ki.
Sen de hamile ol, Feride diyorum müsaade edersen.
Evet, tabii ki, tabii ki.
Sen de hamile olduğun için hamile hanımefendiler de bunu yapabilirler mi?
Yapmasınlar.
Yapmasınlar.
Aynen.
Tamam, onu soralım.
Yapmasınlar. Özellikle söylüyorum. Hamilelerde bitki karışımları belki istenmeyen sonuçlara neden olabilir.
Çocuğa alerjik reaksiyonlara da neden olabilir.
Aynen öyle. Alerjik reaksiyon olabilir. Bazılarında düşüğe bile neden olabiliyor.
Ay Allah korusun ya Rabbim.
O yüzden hamilelerde kesinlikle kullanımını istemiyoruz.
Allah göstermesin. Allah korusun.
Aynı zamanda tansiyon hastalarında da yine hani böyle karışımları genellikle vermiyorum ben. Soruyorum.
Tansiyon hastaları da kullanmayacak.
Tansiyon hastaları, hamileler bunu kullanmasınlar. Ama aynen.
Tansiyon ve hamile
Hamileler, aynen. Şeker hastaları çok rahat kullanabilirler.
kullanmayacak.
Özellikle hibiskus, özellikle tarçın, özellikle limon. Bunlar bir araya geldiğinde kan şekerini de dengeliyor çünkü. Ve kilo vermeye zaten yardımcı oluyor. Dolayısıyla tansiyon hastaları, hamileler, ciddi böbrek yetmezliği olanlar, böbrek hastaları bunları kullanmıyorlar. Onun dışında sağlıklı, normal yaşantısına devam eden sağlıklı insanlar kullanabilirler, yapabilirler.
11 Nisan'daki program öncesinde bunu arkadaşlar hep beraber yapalım.
Şimdi onu soracaktım. O yağ yakma kısmı.
Sen istersen hiç konuşma, çıta gibi çocuksun. Bir de burada bizim göbeklerimizde diyor ki ben içime çekiyorum.
Yok.
Senin içine çekecek göbeğin mi var?
Ben kendim için değil, arkadaşım için şey yapacaktım.
Arkaya yapışmış. <laughs>
Tabii <laughs> bir arkadaşım
Bir
Bir
istedi diyor.
arkadaş.
arkadaşım istedi.
Hemen şuradaki arkadaşım oturuyor ya, göbek yağlarını acaba şey yapıyor mu, etkiliyor mu diye.
Aynen, bir arkadaşım kullanıyor.
Evet, göbek yağlarını etkiliyor.
Göbek yağlarını 1 kilo veriyormuşuz Arda.
Arda, onu sen bir...
Levent. 1 kilo.
Bize direkt damacana lazım
<laughs>
<laughs> Ben size bir şey söyleyeyim mi?
grup olarak.
Vallahi bunu sahnede yanımızda tutsak hem sese de iyi gelir. Sıcak ya.
Tabii ki aynen karabiber zaten özellikle sesinize çok iyi gelecek.
Değil mi? Aynen. Onu diyecektim. Bana çok iyi geliyor.
Hatta ve hatta özellikle sesime de iyi gelsin diyorsanız bunun içerisinde bir tatlı kaşığı kadar bal da koyabilirsiniz.
Aa.
Ama doğal bal olsun.
Doğal bal.
Doğal bal. Aynen.
Onu da bulmak çok zor.
Doğal bal.
Aha.
Maalesef.
Doğal bal da çok zor ya. Hakikaten yani artık günümüzde bakıyorum da yani hani bal bal diye alıyoruz falan, başka başka şeyler çıkıyor.
Aynen.
Ben artık en hani ne yapayım, balda yemek istediğim için, sevdiğim için en güvenilir hani çok bilinen belli bir iki marka vardır ya hani yıllardır filan.
Evet. Yıllardır olan.
Onlarınkini tercih ediyorum çünkü en azından diyorum ki en doğala yakın herhalde gene onlardır.
En denetimden en çok denetimden geçen.
İçinde katkı aynen denetimli olmayan filan onlardır.